Oktay Kaynarca geliyor. Evet, hola, hello, ne bonjour, salam, konichi, merhaba. Merhaba, hoş geldin. Çok ay, çok güzel fotoğraflar var Var mı? Yaşasın. Var. Altına yazmışlar, bir sürü şey okumadın mı bilmiyorum. Geçenlerde bir yerde söylediğim çok komikti o yarın. He de kocayı boşayıp geleceğim. Diye. <laughs> Alo, Deniz. Ne yapıyorsun kanka? Varsa bizden iyisi o da bizden birisi. Koskoca seslendirme sanatçısına kamyon arkası laflarını da okuttum Bir alkış alalım orada? <laughs> Ateş ediyorsun değil mi? Racon alkışı bu değil mi? Racon alkışı. Hiç ilgilenmiyor gibi yapmak da aslında çok büyük bilgi göstermek anlamına da gelebilir. Şimdi kocam boşu ilk sana geleceğim diyen içinde adam benimle hiç ilgilenmiyor. <laughs> Cevap bile yazmıyor. Bunu da geleyim, bakayım, Önyargılı davranmış. Öpüşe. <laughs> bir öpüş, <ha. gülüyor> bir de bunun geri gitmesi var <laughs>